İki yabancı, eller birleşmiş, iki
Naci bir rakı yapsana bana doğru dürüst.
Kalpler birleşmiş, iki yabancı. Bak şunu çevir.
Hayri, Hayri, gelsene ya, gelsene böyle.
Harika.
Etlere bak, etlere.
Çevir şunu. Nar gibi olmuş, şuna bak, nar gibi.
Gelsene bak ya, şu ete bak, nerede bulacaksın ya? <laughs> Yesene, yesene.
Ömür boyu sürecek dudaklarında.
Üflesene ana, üflesene.
Oh, hadi eyvallah çocuklar, eyvallah.
Yandık ya.
Nerede şarkılar be? Ah, ah. Ah. Nereden nereye? Hı?
Evet. Nereden nereye?
Ha.
Naci, fotoğrafı çeksene.
Ah sahibi. <laughs> Gel gel. Hadi bakayım.
Bir, iki, üç.
Hı?
Haydi gel gel.
Gel, gel hadi be. Hadi sen de gel.
Hayır olur ya.
<laughs> Gel anam gel. <laughs>
Hadi Naci.
He.
Dikkat. Bir, iki.
He. He. <laughs> Nereden nereye?
<laughs> Bu duruma gelinceye kadar az çekmedim be Turgay.
Sekiz sene üç kuruş maaşa. Bir oda bir salon. Her gün trene asılarak, vapura koşturarak. Pendik'ten Karaköy'e. Dürüst olacağız, namuslu olacağız diye hiçbir şeye tenezzül etmeden. Ne hediye, ne rüşvet. Akıl işte. Huh!
Akıl da ne akıl. Bir işe yarasaydı bari. Kaç senemiz boşuna geçti. İnsan neye yaşar? Hı? Neye yaşar?
Çocukları için. Onlara güzel bir gelecek hazırlamak için. Çocuklarıma güzel birer ev bıraksam yeter. Başka bir şey istemem.
<laughs> Sen neye yaşarsın bir şerif?
Güzel bir film çekmek için.
Ee, başka başka.
Antika arabalarım olsun. Her gün başka bir kadınla olayım. Ama güzel, alımlı çalımlı kadınlarla.
<laughs> Sen beni anlatıyorsun ya. Bu beni anlatıyor ya. Bu beni anlatıyor.
<laughs>
Ne anlatıyorsun? <laughs> Ya hayır be. Hatırlıyor musun? Okuldayken bütün kızlar senden hoşlanırdı. Çok yakışıklıydın. Hala da yakışıklısın. Çok yakışıklı. Mine'yi hatırlıyor musun? Ben ona aşıktım. Ama o sana aşıktı. Onu hep sen çıkartırdın. Ben de size takılırdım kızı göreceğim diye. Bak. Şimdi her gün başka bir kadın. <laughs> Nasıl? İyi miydi? İyi miydi ha? Utanacak bir şey yok. Hala ahlakçı mısın? <laughs> Bak Hayri, dünya çok değişti. Ona o evi kim aldı biliyor musun? Kim döşedi biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum.
Yavrum, en güzel sensin. <laughs> Bunlar bizim otuz saniyede bir gösterip bir yok ettiğimiz güzel bebekler. Ekrana girerler, istediğimiz süre kalırlar ve yok olurlar. Yani onlar bizim çalışma arkadaşlarımız. Sense o kadar yılı boşu boşuna harcadın be Hayri. Ne uğruna? Anlatsana ulan, ne uğruna? Biliyorum. Sen şimdi diyeceksin ki kadınlarımıza saygılı davran. Onları alıp satılan bir mal gibi görme. Ulan sense o kadar yılı boşu boşuna harcadın. Ne uğruna be Hayri?
Abicim size bir fıkra anlatayım mı ben? Ha, tamam. Ee, şimdi Josephine'i hepimiz biliyoruz değil mi? Tamam mı? Josephine şimdi bu generallerden biriyle aynen aşna fişne vaziyetindeyken bir gün gene yatakta böyle gidiyor... gidiyorken Napolyon geliyor abicim. Trok, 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 trok. İçeri giriyor, tamam mı? Tabii bunlar sesleri duyuyorlar. Ayak seslerini. Aman eyvah geliyor Napolyon derken Napolyon kapıyı açıyor, içeri giriyor ve onları o vaziyette görüyor abicim, tamam mı? Şimdi Napolyon bunları o, o halde görünce söylediği şu aynen. <clears throat> Para, para, para. <laughs>
Manyaksın lan sen!
Yok canım ne
Ha ha ha! Ufalar da civcivler yesin yavrum Turgay. Ne yani? Her şeyi parayla mı elde ettiğini söylemek istiyorsunuz Sayın Genel Müdür?
Yok canım, ne münasebet.
Ha. Yok canım, ne münasebetmiş. Çıkar şimdikileri çıkar. Yok çocuklarına gelecek hazırlamak işinmiş, yok bilmem ne. Ulan peki metreslerine senin aldığın evler, arabalar ne oluyor ulan ha?
Ha. Herkes birbirini bilir oğlum.
Ben inkar etmiyorum ki. Benim hiçbir şeyim gizli değil. Ben sonradan görme değilim oğlum.
<laughs>
Ne gülüyorsunuz ulan?
Ya Şerif şuna bir şey söylesene be.
Ben şimdilik izliyorum. Belki bir filmde lazım olur.
Hmm. Hayata film gibi, insanlara oyuncular gibi bakmaktan vazgeç oğlum.
Peki peki anladık.
Aa!
En iyi filmi sen çekersin.
Aa!
Sen neymişsin be abi?
Aa!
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 Ha, aa!
Peki ben senin ne kadar iyi reklam filmi çektiğini söylüyor muyum?
Hı? Tabii. Sizin aklınız ermez ki oğlum. Bizim otuz saniyeyle ne kadar çok şey anlattığımızın farkında mısınız siz?
Hayır. Ben Gülhane Parkı'nda bir çınar ağacıyım. Ne sen farkındasın ne de...
Ya Şerif, Tunca, ayıp oluyor Hayri'ye.
Hı? Ha?
Ya ayıp oluyor.
Ya bir şey mi yapıyoruz? Medeni, uygar insanlar gibi tartışıyoruz.
Tamam, tamam peki. Hadi bakalım gidelim Hayriciğim.
Uygarca.
Oh be.
Neyse abicim, hadi şerefine. Şerefe arkadaşlar.
<laughs> Tamam, şerefe.
Ha?
<laughs> Hadi bakalım Hayri.
Ben akşamüstü yolcuyum. Gideyim.
Oh.
Ya kalsaydın bari yarın gidersin.
Ya daha saat erken.
Daha erken anacığım, gidersin, ne var?
Bu pikniği senin için hazırladık ya.
Ya yani ne fark eder ya?
Ee,
Bugün yarın ne fark eder?
Ve tabii. Ne fark eder?
tabii Hayricim ya.
Yani çok önemli mi?
Ama sen bilirsin.
Ee, hayri gidiyor çocuklar. Bakın.
Öyle mi?
Ah, güle güle Hayri.
Hay Allah ya, olmadı ki böyle iş.
Naci kapıyı aç.
Bir şeye ihtiyacın olursa bana yaz, tamam mı? Yani
Merak etme.
Naci Hayri'ni evine kadar bırak, sonra dön.
merak etme. Ya ben ne
Tamam mı?
Hadi.
gerekirse yani icabını
Güle güle Hayri'ciğim.
Hadi, hadi
Güle güle, güle güle,
şey yerine getiririz.
hadi güle güle anam.
güle güle.
Yani Konya'ya da
Tamam mı?
Bu, tabii geleceğiz.
geliriz, merak etme anam.
Ee, e,
Ya ayrı biz seninle ayrıca okul arkadaşı
Geliriz Konya'ya.
adresini bildir.
yani arkadaşıyız.
Tamam.
Adresini bildir, mektup
Hadi
Mahalleden de
yazacağım. Güle
güle güle.
arkadaşız.
güle.
Güle güle,
Ha.
Görüşeceğiz.
güle güle Hayriciğim.
Hadi bakalım.
Güle güle.
Ee, güle güle hayır.
Konya'da görüşürüz.
Allah kavuştursun beyler, buyurun rakıya.
Hayri gitti be.
Vay anasını ya.
Eh. Rejisör Bey önden.
Neyse. Allah etlere bak, tam rakılık olmuş ha.
Ee,
Geldim hop. <laughs> Uh, canım.
Sibel,
Eline sağlık.
yavrum en güzel sensin.
Harika yapmışsınız ya.
Ne düşünüyorsun?
Alo.
Ben
Gitti. Bir Allah'a ısmarladık bile demedi.
Alo şu güzelliğe baksana.
Mektup yazar.
yaptık be.
Evet, belki mektup yazar.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ne olmak istiyorsun?
Oyuncu olmak istiyorum.
Emrin olur.
Şerif, Şerif. Bak ne yazıyor.
Uzaklarda olsan da senin
Kulağımın dibinden çekil.
İşte tarumar bir masa.
Hep öyle olur.
Allah'a ısmarladık baba.
Allah'a ısmarladık. Her zaman başınız dik, alnınız açık olsun. Oğlunuz utanılacak hiçbir şey yapmadı.